Merhaba arkadaşlar. Kamuran Hoca ile Biyoloji Time'a hoş geldiniz. Evet, bugün fotosentez konusunu anlatmıştık. Fotosentez konusunun ardından hücresel solunum konusuyla birlikteyiz. Hücresel solunum ne işe yarar, hücreler ne için yapar ve çeşitleri nelerdir? Bunları teker teker anlatacağız. Öncelikle tanımımızdan başlayalım. Hücresel solunum nedir? Canlıların yaşamını devam ettirebilmek için organik maddeleri parçalayarak enerji elde etmesi olayına hücresel solunum denir. Yani hücresel solunumun asıl amacı ATP üretmektir. Bütün canlılarda ATP şeklinde enerji kullanılıyordu. Bütün canlılar ATP'yi üretirler ve tüketirler. Ve ATP üretmek için bütün canlılar hücresel solunum yapmak zorundadır. Canlıların ortak özellikleri olarak karşımıza çıkar. ATP depolanamaz arkadaşlar. ATP hücreden hücreye aktarılamaz. Bu özelliklerini de söyleyelim. Çünkü her hücre kendi ATP'sini kendisi üretmek zorundadır. ATP büyük moleküllü bir madde olduğu için de hücre zarından dışarıya çıkamayacağı için başka bir hücreye aktarımı gerçekleştirilemez. Evet, ATP üretim şeklini canlının çeşidine göre 3 şekilde gerçekleşebilir. Bunlar oksijenli solunum, diğer adıyla aerobik solunum, bir diğeri oksijensiz solunum, diğer adıyla anaerobik solunum ve fermantasyon, mayalanma dediğimiz 3 şekilde gerçekleşmektedir. Evet, bunun birincisinden devam edelim. Oksijenli solunumdan. Evet, oksijenli solunum organik besinlerin oksijen varlığında karbondioksit ve suya kadar parçalanması olayıdır. Bakın burada görüyoruz glikoz 6 tane oksijenle, gene su moleküllerinin bulunması gerekiyor ortamda reaksiyonların gerçekleşmesi için 6 karbondioksit, 6 su ve yaklaşık olarak 30-32 ATP üretimine sebep olur. Evet, glikozun inorganik monomerlerine kadar, yapı taşlarına kadar, inorganik yapı taşlarına kadar parçalandığı bu reaksiyonlar oksijenli solunum olarak karşımıza çıkıyor. Peki oksijen solunum kimlerde görülüyor? Bazı bakterilerde ve mitokondri taşıyan ökaryot canlılarda görülen bir reaksiyon çeşididir. Prokaryotların sitoplazmasında gerçekleşir ya da hücre zar kıvrımları dediğimiz mezozomlar vardır. Bu mezozomlarda ETS elemanları vardır. Buralarda gerçekleşir. Peki ökaryotlarda sitoplazmada başlar ve mitokondride tamamlanır bu olaylar. Evet, oksijen solunumda çok fazla ATP üretiliyor arkadaşlar. Neden çok fazla ATP üretiliyor? Çünkü üretilen besinlerin yıkımı esnasında açığa çıkan hidrojenler NAD molekülleriyle taşınır, ETS'de aktarılır ve bunun sonucunda farklı sayıda ATP üretimi gerçekleşir. Mesela iskelet ve beyin hücrelerinde 30 ATP üretilirken karaciğer, böbrek ve kalp hücrelerinde 32 ATP üretimi gerçekleşir.
Evet, mitokondriye değinecek olursak mitokondri oksijen solunumun yapıldığı en önemli organel kimlerde bulunuyor peki? Ökaryot canlılarda bulunuyor. Ökaryot canlılarda vardır mitokondri, zarlı bir organeldir. Evet, baktığımızda mitokondrinin dışında bir zar, içinde bir zar bulunmaktadır. Hatta bu iç zar içeriye doğru kıvrımlar oluşturur. Oluşturduğu bu kıvrımlara krista diyoruz. Kristaların üzerinde ise ETS elemanları vardır. Peki neden kıvrımlar oluşturmuştur? Bu kıvrımlar sayesinde ETS daha da çok yer bulmaktadır ve yüzey alanı genişletilerek daha çok ATP üretimi sağlanmaktadır. İçini dolduran sıvı kısmını ise ne diyeceğiz? Matrix diyeceğiz. Mitokondri kendi bünyesinde halkasal bir DNA'ya sahiptir. Ribozomları vardır. Bu sayede kendine ait enzimlerini, kendine ait proteinlerini üretebilme özelliğine sahiptir. Hatta çekirdek kontrolünde DNA'sı sayesinde bölünüp çoğalabilir. Mesela ihtiyaç çok fazlaysa, diyelim ki kas hücrelerinde, karaciğer hücrelerinde mitokondriye ihtiyaç çok fazladır. Bunlar çekirdek kontrolünde bölünerek miktarlarını artırabilirler. Evet, peki bakterilerde mezozom dediğimiz yapılar bulunuyor. Bu yapı hücre zarından oluşan kıvrımlardır. Organel değildir. Üzerinde ETS taşır. Evet, mitokondri oksijen solunumu özetle şöyle geçebiliriz arkadaşlar. Sitoplazmada ve mitokondride gerçekleşen olaylar olmak üzere iki basamakta gerçekleşiyor. Sitoplazmada gerçekleşen olaylar glikozun pürüvik asite kadar parçalanması reaksiyonları, bu olaya glikoliz reaksiyonları diyoruz. Pürüvik asit daha sonra mitokondri zarına geçer. Mitokondri zarında asetil KoA'ya dönüşür ve asetil KoA şeklinde Krebs döngüsüne katılır. Krebs döngüsünden sonra ETS'ye giderek buradan su oluşumuna, ATP oluşumuna neden olur. Evet, NADH'lar kullanılır burada. Üretilen NADH'lar, NAD'lar, NADH'lar, FADH'lar ETS elemanına aktarılır ve buradan ATP çıkışına sebep olur. Yani olaylar dizisi sitoplazma ve mitokondride gerçekleşir. Sitoplazmada gerçekleşen olaylar glikozun pürüvik asite kadar parçalanmasıyla son bulur. Pürüvik asitten asetil KoA'ya mitokondrinin dış zarı ile iç zarı arasında gerçekleşir. Daha sonra asetil KoA da matrikste Krebs çemberi döngülerine katılır. Buradan da ETS elemanlarında kristalar üzerinde aktarılarak ATP enerjisi üretilmiş olur.
Evet, oksijenli solunum 3 evrede gerçekleşir. Glikoliz evresi birincisi, ikincisi Krebs çemberi evresi, üçüncüsü de ETS evresi. Şimdi birinci evresine bakalım. Birinci evresi glikozun enzimlerin etkisiyle iki molekül pürüvik asite dönüştürülmesine glikoliz denir. Şimdi glikoliz çok önemli bir olaydır. Çünkü glikoliz bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşen bir olaydır. Bütün canlılarda ortak gerçekleşir. Ve bu gerçekleşme esnasında 2 ATP harcanır, 4 ATP üretilir. Net 2 tane ATP kazancı görülür. Net 2 ATP kazanılır. Toplam 4 ATP. 2 tane NADH2 üretilir, 2 tane de pürüvik asit üretilir. Peki buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Tüm canlılarda ortak gerçekleşiyorsa bakteriden en gelişmiş canlı olan insana kadar tüm canlılarda glikoliz ortak. Dolayısıyla bunların üreten genler ortak, enzimler ortaktır diyebiliriz. Yani bakteriyle insanın ortak geni ve enzimleri vardır. Çünkü glikoliz olayları ortak olarak gerçekleşir diyoruz. Peki gelelim glikolizde neler görülüyor? Şimdi 6 karbonlu glikoz molekülümüz var. 6 karbonlu glikoz molekülü kendi kendine parçalanmaz. Buna dışarıdan bir aktivasyon enerjisi verilmesi gerekir. 2 tane ATP aktivasyon enerjisi olarak verilir ve 2 ADP şeklinde çıkar. Peki bu 2 ATP'deki fosfatlar kime bağlanır? İşte bu 6 karbonlu bileşiğe bağlanır ve burada 6 karbonlu 2 fosfatlı glikoz difosfat dediğimiz bileşik oluşur. Hatta bunun izomeri olan enzimler yardımıyla fruktoz difosfata dönüştürülür. Fruktoz difosfat kararsız bir bileşiktir ve kararsız olduğu için iki moleküle ayrılır. 3 karbonlu bir fosfatla, 3 karbonlu bir fosfatla fosfogliseraldehit dediğimiz bileşiğe ayrılır. Peki daha sonra ne gerçekleşiyor? Daha sonra inorganik fosfatların girmesi sonucunda hidrojenler fırlatılıyor. Peki bu hidrojenleri kim tutuyor bu defa? NAD tutuyor ve NADH'a dönüşüyor. Evet, gene diğer kolda da aynı şekilde NAD geliyor ve fırlatılan hidrojenleri NAD alarak indirgenmiş oluyor ve NADH'a dönüşüyor. Bunun sonucunda 2 fosfatlı 3 karbonlu bileşik olan DPGA dediğimiz difosfogliserik asit oluşuyor. Evet, sonrasında arkadaşlar difosfogliserik asit her kademede ikişer tane ATP'yi ADP geliyor, fosfatları alıyor ve iki tane ATP'ye dönüşmüş oluyor. Burada da gene iki koldan gerçekleştiği için olay 2 ATP oluşuyor ve 3 karbonlu 2 tane bileşik oluştu. Artık bu 3 karbonlu 2 tane bileşiğin adı pürüvik asittir ya da pürüvattır.
Evet, burayı toparlayacak olursak arkadaşlar 6 karbonlu glikozun aktifleşebilmesi için 2 ATP verdik. 2 ATP'yi verince burada kararsız olan fruktoz difosfat oluştu. Fruktoz difosfat parçalandı. 3 karbonlu 1 fosfatlı fosfogliseraldehite dönüştü. Daha sonra inorganik fosfatlar ortamdan reaksiyona katılıyor. Bunun katılmasıyla hidrojenler fırlatılıyor ve bu hidrojenleri NAD koenzimi alarak indirgeniyor. 2 tane NAD koenzimi oluşmuş oldu. Bakıyorum 2 tane fosfatlı 3 karbonlu bir bileşik oluştu. Hidrojen verdiği için asite dönüştü. Difosfogliseraldehite, gliserik asite dönüştü. Fosfogliseraldehit difosfogliserik asite dönüştü. Ve 2 tane ADP geldi. Bu fosfatları kendine bağladı. Diğer kolda da gene aynı şekilde 3 karbonlu 2 tane bileşik meydana çıktı. Biz bu bileşiğe pürüvik asit diyoruz. Bu olayların tamamına da glikoliz olayı diyoruz. İşte buraya kadar gerçekleşen tüm olaylar bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşiyor. Bütün canlılarda enzimleri ortak, bütün canlılarda genleri de ortak olarak karşımıza çıkıyor. Evet, ikinci evremiz pürüvik asitin asetil KoA'ya dönüşümü. Bu durum ökaryot hücrelerde glikoliz sonucunda oluşan pürüvik asit ve NADH eğer ortamda oksijen varsa mitokondriye gidiyor. Pürüvik asit enzimler yardımıyla asetil KoA'ya dönüşüyor ve bu aşamada karbondioksit açığa çıkar. 2 tane pürüvik asit, 2 tane karbondioksit açığa çıkarır ve NAD gene burada hidrojen tutucu olarak görev alır. NADH'a indirgenir. Asetil KoA dediğimiz iki tane bileşik meydana çıkmış olur. Ve üçüncü döngümüz Krebs döngüsü. Diğer adıyla sitrik asit çemberi de deniyor. Bu olaylar matrikste gerçekleşir. Yani mitokondrinin sıvı kısmında gerçekleşiyor. Peki nasıl gerçekleşir? 3 karbondan 2 karbona dönüşmüştü bir önceki basamakta. 2 karbonlu asetil-CoA dediğimiz bileşik vardı. Şimdi asetil-CoA ortamda 4 karbonlu hazır halde bulunan başka bir bileşik ile birleşerek 6 karbonlu sitrik asit dediğimiz bileşiğe dönüşüyor. Zaten çember adını buradan alıyor. 6 karbonlu sitrik asit yapısından karbondioksit fırlatıyor ve 5 karbonlu yapıya dönüşüyor. Tabi bu esnadayken açığa çıkan hidrojenleri de hemen NAD tutarak NADH'a dönüşmüş oluyor. Tekrar 5 karbonlu bileşik 4 karbonlu bileşiğe dönüşür. O esnada gene karbondioksitlerini fırlatır. NAD'lar serbest, hidrojenler serbest kalır, NAD oluşur. Ve arada 4 karbondan tekrar 4 karbonu enzimlerin etkinliğiyle 2 tane ATP sentezlenir. Sübstrat düzeyinde 2 ATP açığa çıkıyor. Sonrasında hidrojenler fırlatılıyor. Bu hidrojenleri bu defa FAD koenzimi tutuyor.
Ve gene 4 karbonlu 2 tane bileşik var. En son basamakta da hidrojenler gene fırlatılıyor. Bu defa da NAD tutarak NADH'a indirgenmiş oluyor ve 4 karbonlu başlangıçtaki maddeye geri dönüşmüş oluyor. Evet, kısacası burada döngü halinde bulunan 4 karbonlu bir bileşik var. Bunu tekrar geri dönüştürülmesi gerekiyor. O esnada karbondioksitler ve hidrojenler, FADH2'ler tutulmuş oluyor. Evet, burada açığa çıkan iki kolda gerçekleşeceği için bu olaylar iki tane asetil CoA reaksiyona girdi. 2 karbondioksit burada, 2 de burada, toplam 4 tane karbondioksit açığa çıktı. 2 NADH2 burada, 2 NADH2, 2 de burada, toplam 6 tane NADH açığa çıktı. FADH2 de bir bu kolda, bir de diğer kolda 2 tane FADH2 açığa çıkmış oldu. Sübstrat düzeyinde ATP'de 2 tane ATP olarak karşımıza çıktı. Evet, gelelim son basamağımız ETS, elektron taşıma sistemi. Hücresel solunumun son aşamasıdır. NADH ve FADH2 tarafından tutulan elektronlar burada aktarılarak indirgenme ve yükseltgenme reaksiyonları sonucunda ATP üretimi sağlanmış olur. Burada taşıyıcı moleküller ve ATP sentez enzimi kullanılır. Taşıyıcı moleküller dediğimiz ETS'nin taşıyıcı molekülleri elektronları aktarma özelliğine sahip, yükseltgenme ve indirgenme özelliğine sahip ve en sonda ATP sentez enzimi burada kullanılıyor. Kemoosmotik hipotez dediğimiz bir hipotezle ATP sentezi üretilir. Bu şekilde açıklanılıyor. ATP sentezinin gerçekleşme durumu kemoosmotik hipoteziyle açıklanır. Peki nasıl gerçekleşiyor? Kısaca buna bir değinelim arkadaşlar. Evet, kemoosmotik hipoteze göre FADH2 ve NADH2'ler getirdikleri elektronları ve hidrojenleri yapılarından ayırıyorlar. Yapılarından ayırdıklarında elektronlar ETS elemanları üzerinde elektron ilgisi en düşük olandan en yüksek olana doğru dizilmiş. Elektron ilgisi en düşük olana elektronun enerjisi çok yüksek olduğu için aktarılıyor. Önce indirgeniyor, sonra yükseltgenerek bir sonraki elemana aktarıyor. Sırasıyla indirgenme ve yükseltgenme reaksiyonlarıyla elektronları birbiri üzerinde aktarıyorlar. Tabi bu esnada bir enerji kazanılıyor ve bu enerjiyle de buradaki hidrojenleri mitokondrinin dış zarı ile iç zarı arasında pompalamakta kullanıyorlar. Ve bütün hidrojenler mitokondrinin dış zarı ile iç zarı arasında pompalanıyor. Zamanla hidrojen potansiyeli o kadar çok artıyor ki bunların dışarıya tekrar çıkması gerekiyor.
Bunun çıkabilmesi için de tek kanal ATP sentaz enziminin olduğu yerde bulunan bir oluk. Buradan dışarıya doğru hidrojenler akmaya başlıyor. İşte bu hidrojenlerin akması esnasında ATP enerjisi sentezleniyor. Yani kemosmotik hipotez şunu açıklıyor. Diyor ki elektronların aktarımı esnasında değil, hidrojenlerin içeriye pompalanması, dış zarla iç zar arasında biriktirilmesi sonucunda bu hidrojenler ATP sentazdan dışarıya çıkar diyor. İşte bir pil akımı gibi burada ATP sentezi gerçekleşir diyor. Bunu açıklayan hipoteze kemiosmotik hipotez diyoruz. Tabi açığa çıkan bu hidrojenler oksijenlerle birlikte elektronu en son oksijen tutuyor ve indirgeniyor. Oksijenin elektron ilgisi en yüksek seviyede. Onun için en son enerjisi düşmüş olan elektronu tutar ve indirgenir. Hidrojenleri de alır ve su moleküllerine